Selamlar, ben Semih. Arkadaşlar bugün yeni evrim olan Kraliyet Domuzları evrimiyle oynayacağız. Basitçe domuzcuklar artık uçuyor. Hasar yediğinde etrafına hasar vurarak yere iniyor. Mega Şövalye gibi kartlar artık bunu durduramayacak. İki döngü, hadi başlayalım. Desteği döndürelim. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bu kart zaten 5x'lik bir kart. Çok pahalı. Bir de iki döngü yapmışlar. Dönmez ki evrimi. Top dikelim. Destemizde alan vuran bir kart yok. Mecburen bekleyeceğiz. Ortadan uçan makine basarsa eğer dibine kraliçe basabiliriz. Bekliyorum. Paket basalım. Kraliçe artı özelliği. Evet, şu an maalesef maça geriden başladık bayağı bir. Ama iyi haberim var. Şu an ikinci domuzcuğu basıyoruz. Kraliçenin özelliği tekrar doldu. Zaten bu yüzden defansta kraliçe özelliği basmak çok mantıklı bence. Domuzcu bölelim. Özellik basıp tomruk basabiliriz. Sağ taraftaki domuzcuklar bayağı vuracak. Ama tabii yediğimiz hasarla şu anda kıyaslanamaz bile. Şey diyecektim arkadaşlar. Biliyorsunuz Supercell'in bir huyu var. Sürekli yeni bir kart, yeni bir evrim çıkarttığında çok güçlü çıkartıyor. Ki insanlar para yatırıyor. Ama ilk defa şey düşündü Supercell. Bu domuzcuklar evrimini tek döngü yaparsak herkes kullanır, çok güçlü olur. O yüzden iki döngüye düşürttük. Tarzı bir düşünce gördüğümüz kadarıyla var. Kraliçe basabiliriz. Umarım önüne evrimi muhafızlar basmaz. Top dikelim. İskeletler var. Karşımızdaki Fransız şey yapıyor. Normal bir muhafızcının basmayacağı kadar domuzcuk basıyor sürekli döndürmek için. Biz de basalım. Evrimi kafes basmasın diye buzruğu atıyorum. Kraliçenin özelliğini basalım, artı tomruk basalım. Sağ tarafa her türlü paket basmamız lazım. Sola iskelet basarız. İksirimiz harbi bitti. Evrimin domuzcuklar basarsa evrimin topumuz var. Yere düşürteceğiz bombalarla. Normalde havaya ve alan vuran bir karta ihtiyacın var ama evrimin top sağ olsun. Yani en azından yere düşürtüyor. Önden kraliçe basalım. Buz ruhu. Artı tomruk. Güzel koruduk. Özelliğimiz duruyor. Özellik. Artı paket. Tekrar kraliçe döndü. Artık domuzcukları basma zamanı geldi. Havaya vuran ne kartı var? Gir gir, direkt gir. Uy, şunlara bak. Düştü bunlar.
Tomruk. Artı paket basarız. Buz ruhu. Patlatalım şunları. Kraliçe tarasın. Hadi. Yakalandık. Uçan makine çok zorluyor. Tamam. Şu anda hala kazanma ihtimalimiz var. Domuzcuk basalım. Zaten bu destede maksimum bunu yapabiliyorsun. Kraliçe basalım. Bir yandan ortalığı toparlasın. <laughs> Yoksa köprüden muhafız basacak. Bütün o biriken kartlarla. Güzel biraz vurduk. Özelliği basalım. Tomruk sağ paket. Kraliçe basabiliriz. Top. Hayır, kuleye vuruyor gitti. Kafesle başlayalım bari. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Farkında mısınız bilmiyorum ama sadece bir defa ikimiz de basabildik. Varil. Artı elektroru hiç vurmasın diye. Ya galiba bunun sonu şey gibi olacak. Cehennem ejderi evrimi var ya. Ama cehennem ejderi evriminde şey var. Bir kere döndürdün mü bütün maçı çevirebiliyor. Ama bunda ne yapacak bunlar? Şok bile bölelim. Bu nasıl deste? Çarpma da almış. Böyle deste yok ki. İlk defa gördüm böyle bir şey. Fransız yine bir şeyler yapıyor ya şu an. Muhafız basalım bari. En mantıklı hamle. Bu tarz böyle yeni evrim videolarında çok fazla kişisel fikrimi katmak istemiyorum. Ama bir şey söyleyeceğim, ben bu evrimi beğenmedim. Zaten görüyorsunuz, fikrinizi mutlaka yazın istiyorsanız arkadaşlar, okurum. Uçan makine güzel destekler. Tazı mı bu? Oklar çok güzel. Hadi. Harbi tazı oynuyor. Fransız nereden aklına geldi ya? Bu domuzcuklar uçuyor ya. Tazının arkasına saklayacak. Çok marjinal bir fikir. <laughs> Ama hoşuma gitti yani. Nasıl aklına geldi bilmiyorum. Tazı basamasın diye kesinlikle çok iyi baskı yapmamız lazım. Ki evrimi muhafızlar çok iyi baskı yapar. Direkt köprüden bile basabiliriz yani, o kadar söyleyeyim. Kafes. Bunun önüne kesinlikle basacağım muhafızları. Çok iyi baskı yapacağız. Geliyoruz. 1x'teyken savunmak zordur bunu. Hadi muhafızlar. Ortaya çekme. Evet. Ortaya çekip hepsini savunabiliyorsun. Ama şu an elinde binası da yok, Valkyrie de yok. O yüzden domuzcukları basabiliriz. Şu mezar taşı gitsin de. Şimdi basılır. Oo, alev de varmış. Baskı yapmaya devam etmek lazım. O yüzden basıyorum uçan makineyi. Şok birliğini bölüp köprüden muhafız basmaya çalışalım. Hadi şu an iksir yok tazı bastığı için veya az diyeyim.
Uçan makine vuruyor. Şu anda havaya vuran kartımız yok. Döndürelim kafes basıp. Uçan makine geldi. Elektro. Şimdi hepsi yere düşecek. Şok birliği. Yok, alev var ki geçemiyoruz. Varil basıp oklar basacağız artık, yapacak bir şey yok. Kuleyi vermeyelim. Onlar temizlenir, sorun yok. Hala hayattayız. Köprüden evrimi muhafız basmamız lazım. <laughs> Fazla zaman kalmadı. Ortadan bir uçan makine basılır. Güzel. Valkür çıktı elinden. Eşleşmeyi şu anda çok temiz oynuyor bence. Kafes. Artı şok birliği. Barbar varili. Kuleye sakın vurmasın. Bunların önüne kesinlikle bir muhafız basılır. Orada güzel bir oklar fırsatı var. Uçan makine basabiliriz. Omega minyon bir yandan erisin diye. Aa, muhafız vuruyor. Şok birliği basabiliriz. Çünkü alev yok elinde. Hadi hadi. Tekrar muhafız geldi. Hem de evrimli şarjlanıyor. Savunmaya yatacağım çünkü şu an elinde evrimli Valkür var. <laughs> O yüzden domuzcuk bassak bile vuramayacağız zaten. Güzel. Bir yandan uçan makine basarsak sonra hata çıkar. Oklar basalım. Varil artı elektroru. Sakın dokunmasın. Güzel, son bir alev basması lazım. Alev döndüremeden girmemiz lazım acilen. Hadi. Valkür çıktı. Sağdan vuralım. Kafes. Da inanmıyorum. İyi oyuncu diyelim. Şey diyeceğim bak, bir şey öğrenmiş olduk en azından. Binaları daha az görüyorlar çünkü uçuyorlar mantıken. Domuzcuk açılışla başlayabiliriz. Şu an kullandığım desteği bir tane küreseldeki oyuncu kullanıyor, tamam mı? Ama karşıma geldiğinde hiçbir şey yapamıyorum. Öyle bir baskı yapıyor ki bu desteği muazzam. Bu arada bir maç daha kaybetmeyelim çünkü <laughs> iki maçtır peş peşe kaybettik. Tomruk basabiliriz. Yarası hazır bu arada. Arkadan bölebiliriz. Şey diyeceğim, bu kraliçe domuzcuk var ya bizim kullandığımız ilk maçta. Onu oynuyor. O yüzden fişekçiyi basabiliriz. Niye? Depremi var. Deprem varken fişekçiyi öldüremez. Sürekli böyle büyülere bakmak lazım maç içinde. Buz golemi basabiliriz. Tomruğu çıktığına göre çete de basabiliriz. Güzel bir yere şöyle koyalım. İksirimiz de olsun, domuzcuğu bölelim. Alev. Tomruk basmıyorum fazla kaçmasın. Onun yerine domuzcuk basıp sonra yarasa bölebiliriz.
Tabi ortaya çekip sonra paket basacak. Şey diyeceğim. Aslında domuzcuk evrimi çoktan gösterilmişti yani. Oyuna eklenmişti ama kimse fark etmedi. Ben bir tane bile yorum görmedim bana gelen. Bir tane flama varmış. Flamada kasklı bir domuzcuk var. Yani kanatları var bildiğin. Ve kaskı mor. Hani kimse de fark etmedi gerçekten. Belki de ileride gelecek kartlar şu an hala vardır. Gözüküyordur. Neyse. Elinden tomruğu çıkarttı. Eğer domuzcuk basarsa, çeteyi buradan basarsak domuzcuğu öldürürüz. Fişekçi basalım. Bu arada buradan basmamın sebebi deprem atarsa çeteyi öldüremiyor deprem. Hani önden bastığımız için. Bu da detay. Hatta bir tahmin yapacağım. Güzel. Ama tutsaydı çok değerli bir hamleydi bence. Mini Pekka basabiliriz. Yarasa sağ tarafa. Domuzcuklar geldi, uçurtalım. Oy. Bu ne ya? Mini Pekka. Fişekçi vur, sabitliyorum. Alev basılır. Çete. Artı tomruk. Yarasa basalım. Oyun yönünü açmasın. Aynı yönden saldırsın diye yaptım. Arkadaşlar aslında fişekçimin ölmesine ben seviniyorum çünkü ana kule açıyor. Mini Pekka. Güzel bir fişekçi açısı var burada, değerlendireceğim. Tanklayalım madem buz golemiyle. Alev. Tomruğa gerek var mı? Var. Tabii ki var. Bu ne ya? Normal domuzcuktan bir fark yok ki alev bastığında vesaire. Çeteyi buraya attım tomruk basar diye. Domuzcuk basabiliriz tabii ki de. Fişekçi güzel. Kraliçe basabilir, o yüzden buz golemi attım. Özellik basarsa yarasa basarız. Yarasa. Artı tomruk. Özellik basacağı çok bariz. Çete. Artı domuzcuk çünkü iksir az. Topu nereye atacak? Alev bassak çok riskli. Evet. Direkt yakın menzilden girelim. Artı evrimin fişekçi açı bulduk. Özelliğini hala kullanmadı. Yarasa basalım madem. Domuzcuk bassam şu an elinde evrimli top var. O yüzden vuramayacağız ki. Çete basabiliriz. Domuzcuk basar diye denk gelir belki. Evet. Defans kurmamız lazım. Derken alev artı tomruk hiç vurmasın diye. Ya şimdi saldırmak mantıksız geliyor çünkü zaten öndeyiz ve adamda evrimli top var. O yüzden yakın menzilden girmeye çalışıyorum. Biraz baskı yapalım. Çete bölebiliriz. Fişekçi. Alev artı tomrukla öldürebiliriz.
Mini Pekka koruyalım fişekçiyi. Buz golemi. İkinci fişekçi geldi. <laughs> Fişekçi o kadar çok rahatsız ediyor ki anlatamam bile yani. Alev. Artı tomruk. Şu topu yok edip hemen domuzcuklara basalım. Hadi yere düşmeyin, yere düşmeyin. Düşmeyin. Vur fişekçi. Çok güzel. <laughs> Bundan sonra alev topu yeter bunlara. Son bir maçta oynayalım. Hani tam anlamak için iyi mi kötü mü evrim diye. Yaşlı cadıyla başlayalım. Bu deste de son deste bu arada. Başka domuzcuk destesi yok. Ki ben bu desteği öğrenmeye çalıştım. Gerçekten kafaya koydum. Baktım dünyada bu desteği en fazla oynayan kim diye. Kodigo'ydu. Kodigo'nun yayınını inceledim. Maçları nasıl oynuyor diye. Ama genelde sevemedim bu desteği hiçbir zaman. <laughs> Ki bu arada Fransız da şu anda bu desteği oynuyor. Balıkçıyla ortaya doğru çekelim. Hem bombasından dolayı ölmeyecek şok birliğimiz. Balıkçının dev iskelete büyük bir anti olduğunu kimse bilmiyor bence. Domuzcuk basabiliriz. Kârdayız çünkü. Eyvah, iskelet ordusu varmış. Hayalet basalım bari ama tek başına yetmeyecektir. O yüzden yaşlı cadı da basıyorum yanına. Güzel gidiyoruz. Hayalet vur onları. Güzel. İksirimiz de olsun. Bu dev iskeletimizi yaşlı cadının dibine atacağım. Hani doğrudan dev iskelete değil de arkaya doğru atacağım. Bence bu önemli detay bu arada. Çoğu insan bunu yapmıyor. Güzel dev iskelet. Balıkçı atabiliriz ana kuleye çekmek için. En doğru hamle buydu bu arada. <laughs> Yoksa her türlü kuleyi kaybedeceğiz. Balıkçı tek tek çeksin onları. Zaten domuzcuklar çok vurmuyor. Ben domuzcuk atak kartını pek beğenmiyorum bu yüzden. Ama tabii seven kullananlar da iyi kullanıyor. 1000'in altına düşmesin. Güzel, 1074 canımız var. Dev iskelet patladı mı? Yok. Hiç iyi başlamadık. <laughs> Eyvah eyvah. Şok birliği bölebiliriz. Zaten sol tarafa vursa bile baya bir canımız var. Şimdi bu maçta nasıl oynamaya çalışacağım? Ya çevrilebilir. Neden? Çünkü büyük büyüsü yok. Bir tek okları var. Onun da bizim gibi. O yüzden oradan ilerleyeceğiz. Mesela sağ tarafı kapatacağız sürekli. Yaşlı cadı. Önüne dev iskelet basarız. Hadi bakalım. Şu an saldırabiliyorsa saldırsın. Balıkçıyı koyalım. Şok birliğiyle öne doğru çekelim. Aynen devam. Bu maçlar çevrilebiliyor. Gerçekten çevrilebiliyor. Oklar basalım desteği döndürmek için. Şimdi yaşlı cadı geldi. Böyle devam. Belki yakalayacağız. Dev iskelet. Hayalet evrimi. Şu an aşırı agresif oynadı bu arada. Buradan bir şeyler olur. Gerçekten bir şeyler olur.
Deli iksir karımız var. Gir, ne var ne yok gir. Oklar artı oklar basabiliriz. Hadi. İskelet ordusu basabilir, o yüzden bir daha oklar bastım. Hadi. Ne var ne yok basıyorum. Eğer domuzcuk basarsa kazanacak. Yaşlı cadı. Vur. Domuzcuk evrimi koş. Uç daha doğrusu. Uç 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 uç. Şunlara bak. Rakipte cevap olmayınca mahvediyor gerçekten. Evet arkadaşlar, fikrinizi mutlaka yorumlarda yazın. Yeni evrimi test ettik erken erişimle. O zaman her gün 17'de görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.